Denizde sıfır bir antik kent ya. Şöyle de bir yürüyüş yolu var. Bakalım nasıl çıkacak. Oo, balıklara bak. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama küçük küçük balık var. Oo, orada büyük abiler de var ha. Büyük balıklar da var. Papatya falına bir kural koydum. Sadece seviyoruz. Seviyorum. Şuradan da öğren yerine çıkılıyor da. Vallahi oraya tırmanmam ya. Ne tırmanacağım? Oho. Burada gel kendine yüz. Eğlen. Gül ablalar yaymış gene. Oh. Mis gibi gölgenin altındalar. Orada da eski bir yapı var. O ne ki acaba? Oo, mis gibi bir bank buldum vallahi. Geleceğim oturacağım burada. Ah. Açacaksın ufak tefek bir şeyler. Papatya falına bir kuralı koydum. Şu ablaları takip ediyorum. Bir yere gidiyorlar ama sanırım ha şey vardı. Orası güzel bir yerdi. Görmüştüm. Dur. Şimdi şeyde denizin ortasında görünce fark ettim. Orası bilmem ne köprüsüydü ya. Bir şeyin köprüsü ama neyin köprüsü bilmiyorum. Ama güzel bir yer. Papatya falına bir kural koydum. Sadece seviyoruz. Seviyor. Mimoza çiçeğimsin. Kanatlanıp uçar gibi. Bakma seveceğim. Yok ki senin. Heh, şu meşhur yer orası. Bu işte bu köprüymüş bu. Bu önceden de köprüymüş burada. Görebiliyor musunuz? Görüyorsunuz işte denizin ortasında ya. Ha, ne uzatıyorsunuz?
Allah'tan ki ayakkabılarımı değiştirmişim. Burası tehlikeli bir yer. Gene pislik götürüyor etrafı. O kadar pislikleri. Böyle bir yer. Garip ama güzel. Bu büyük ihtimal buraları sonradan doldurmuşlar ki insanlar gelip burayı görsün diye. Falan. Öyle. Şurası şimdi şu ablaları bir geçmeye çalışayım. Evet, acaba oraya arabayla geçilebiliyor muydu? Bilmiyorum ama belki geçiliyordu. Değişik de bir yer. Garip. Evet. Bu köprüye de geldik. Ha şey anlatıyordum. Bunları sonradan doldurmuşlar büyük bir ihtimal. Ablalar falan bakınca bir garip oldum. Şu işte köprü. Şimdi oraya da gideceğim. Şöyle. Güzel de bir yere benziyor. Bekleyin biraz. Şimdi varmak üzereyim ama denizi gerçekten sahil kısmı pis ya. Ama çok durgun, şeffaf bir suyu var. Belediye şuralara girip temizlik yapsalar ya. Cennetimsi köşe yani. Ha oraya yap, büyük konutlar da yapmışlar. Lan hırsızlar ya. Güzel gördükleri her yere yerleşmişler.
Böyle bir şeyler yapmaya çalışmışlar. İşte bu şeyin köprüsüydü ama neyin köprüsüydü hatırlamıyorum. Öyle bir bir özelliği var bu köprünün de. Okumuştum da hatırlamadım ya. Şurada yazıyor. Gerçi de. Çok da güzel bir. Şurada bir zeytin ağacı. Şurada o meşhur köprü. Ve birbirimizi hiç bırakmadığımız ablalar. Yer güzelmiş ama. Böyle bir köprü. Ablalar oradan çıkınca ben kesin oraya yürürüm yani. Geçerim diye düşünüyorum. Bir saniye. Bu da bu taraf karşısı Güllük'müş. Güllük'te ne var bilmiyorum ama liman var büyük bir ihtimal çünkü büyük büyük gemiler var. Bakıma mı gelmiş, onarıma mı gelmişler bilmiyorum. Şurası şöyle dönüyor zaten. Aha bu taraf daha temizmiş. Bir de burası var işte. Buradan bakılmalı. Şu köşede ne bulurum bilmiyorum. Merak ettim, bakacağım şimdi. Ama fena da bir yer durmuyor. Burada yosun biraz daha az. Güzel ama ya. Ben diyorum ya, deniz olan her yer güzel ya. Vallahi bak. Yani yaşayacaksanız böyle denize kıyısı olan bir yer olsun ya. Her şeyden gel çık doğaya. Stresini at git abi ya. Yani şu kayalar niye yapılmış? Koca koca ya. Sur duvarı gibi falan. Bakalım şurada ne göreceğim. Ulan böyle de denizin ortasında geziyorum ha. Şunlar garip. Sünger gibi duruyor. Deniz süngeri gibi duruyor ama. Sünger mi bunlar abi, anlamadım. Şöyle. Baksanıza nasıl yerleştirmişler. Lan üstümüze düşer, üstümüze düşer. Ya. Bakalım burası nereye döndü. Ondan sonra geri döneceğim. Sanırım çok bir şey dönmüyor ama ya insan gelir buraya vallahi. Şu köşeyi de döneyim de bir. Köşede ne göreceğim.
Gene o antik kentin arka kısmı. Hı. Ulan, kayalara bak ya. Katman katman oluşmuş. Ee, bir sürü salyangoz vardı. Buradan daha nereye gideriz ya? Bu dönüyor ya. Niye bu kadar dönüyor? Anlamadım ki. Vallahi keyif alıyorum gezmekten ya. Ne yalan söyleyeyim. Yani, yani şu dünyayı karış karış gezmek isteyen benim kadar yoktur ya. Tam vardır geziyor insanlar ama ben çok seviyorum ya. Oh, pap papatya falan. Oh. Evet, şuradan bu kıyıya da geldik. Artık Deniz bana diyor ki hadi baba siktir git yeter. Ne çok ananı sikeyim. Ka kaplumbağa ölmüş. Oo. Baksana. Kocaman bir kaplumbağa var burada. Kaplumbağa burada ölmüş. Abo. Neyle karşılaştım? Vay canına. Ana. Demek ki artık çok garip ya. Ben ilk defa karşılaşıyorum. Demek ki buraya kaplumbağalar da geliyormuş. Aklına. Yeter dön de. Daha da bir pok yok. Geldik, göreceğimiz şey kaplumbağaymış. Bir de üstüne bastım ya. Değişik ya. Şuna bak. Evet.